Şimdi az önce Damla bütün ayrıntıları paylaştı. Biz Yevlah kentine daha yakından bakmak istiyoruz. Azerbaycan tarihi bir adımla Karabağ'daki Ermeni silahlı unsurları beyaz bayrak çekmeye mecbur etti aslında. İşte Karabağ'da yaşayan Ermeni temsilcileri tam da Ermenistan'ın otuz ikinci E, bağımsızlık yıl dönümünde masaya oturmak zorunda kaldı. Bu da önemli, sembolikti. E, görüşme için Yevlah'ın seçilmesi de bir diğer sembolik mesaj olarak yorumlandı. Çünkü Yevlah birinci Karabağ Savaşı'nda Ermenistan'ın işgal etmeyi hedeflediği bölgelerden biriydi.
Azerbaycan, iki bin yirmi yılındaki ikinci Karabağ Savaşı ile işgal altındaki topraklarını kurtardı. Karabağ'da kalan terör unsurlarına son darbe on dokuz Eylül'de başlatılan anti-terör önlemleri kapsamında vuruldu. Karabağ tüm terör unsurlarından temizlenirken bölgede yaşayan Ermenilerin entegrasyonu için masaya oturuldu.
Tarihi görüşme Yevlah'ta gerçekleşti. Yevlah, Azerbaycan için sembolik öneme sahip olan da bir yer. Zira birinci Karabağ Savaşı sırasında Ermenistan işgali Yevlah'a kadar sürdürmeye çalışmıştı. Şimdi ise barış masasına oturmak için buradalar.
Yevlah, görüşme için tesadüfen seçilmiş bir yer değildi.
Yevlağın seçilməsinin nədəni Birinci Qarabağ Savaşında Azərbaycan torpaqlarının yüzdə iyirmisi işğal olunduğu zaman Ermənistan tərəfindən Yevlağa qədər olan bütün Azərbaycan bölgəsinin işğal edilib bu torpaqların ələ keçiriləcəyi söylənmişdi. Dolayısıyla bu görüşmələrin Yevlaxda keçirilməsi çox önəm arz etməkdədir və masada da üç rəngli ay yıldızlı Azərbaycan bayrağı və Azərbaycan dövlət armasının yer alması çox önəmli bir mesaj idi.
Bir anlamda Ermeniler, Azerbaycan'ın tüm taleplerini kabul ettikleri bu görüşme için Yevlah'a gelerek yaklaşık otuz yıllık iddialarından vazgeçtiklerini dünyanın gözü önünde kabullendiler.
Ermənistan dövlətinin silahlandırdığı Qarabağ ermənilər bəyaz bayrağı qaldıraraq təslim oldular. Dolayısıyla Azərbaycanın irəli sürdüyü tüm təklifləri qəbul etmək məcburiyyətindədirlər.
Ermeni temsilcilerin Azerbaycan'la masaya oturduğu günün Ermenistan'ın bağımsızlık yıl dönümüne denk gelmesi de bir mesaj olarak yorumlandı.